Arkadaşlar bize de o zaman binmek kaldı. Adam tek yollamayalım denize. Koskoca Karadeniz bu. Adamı yutar. Ama beni yutamaz arkadaşlar deyip fazla büyük konuşma, büyük lokmaya büyük lokma konuşma demişler atalarımız. Sözümü geri alıyorum o yüzden.
Kamil deden sana demedim mi büyük konuşma oğlum?
Ya o dedi de ben o sıra müzik dinliyordum. Anlamadım herhalde.
Oğlum demedim mi sana?
Dedi dedi. Dedi dede. Dede dedi. Düşeceksin la düşeceksin, dikkat et.
Şimdi Kamil Hoca burada
Ben yerime oturayım arkadaşlar. Ben buraya bir güzel otururum. Daha da buradan kalkmam. Yerimi aldım. Hadi bakalım. Heyecan yaptım şu anda. Gördüğünüz gibi denizin ortasındayız şaka maka. Hafiften bir korku. Sonunu düşünen kahraman olamaz. Bu söz Kim Milyoner'de bile söylendi arkadaşlar. Hadi bakalım. Yavaş. Haydi. Şuna vurmayak da arkadaşlar sonra batmayalım. Kuru yerde. Gördüğünüz gibi yavaşça denize açılıyoruz şu anda. Kaptanımız Flapjack'teki kaptandan daha iyi. Gördüğünüz gibi gidiyoruz şu anda. Sanki bir bilgisayar arka planıyla yapılmış gibi duruyor ama öyle değil arkadaşlar. Gerçek yani bu.
Yeşilçam'a gidiyoruz.
Gerçek.
Yeşilçam'a.
Yeşilçam. Yeşilçam'a gidiyoruz. Kaptan ne söylemek istersin?
Yeşilçam'a gidiyoruz.
<laughs> Yeşilçam'a gidiyoruz arkadaşlar. Oyunculuk. Oyuncu olacağız. Martılar bizle yarışıyor şu anda. Martılar. Martı. Martı tak. Peşimize gelemezsin Martı. Yaptığımız dalgada boğulursun Martı, dikkat et. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi denize açılıyoruz. Risk gittikçe artıyor. Gördüğünüz gibi kıyıdan uzaklığımız şu an 150-200 metreyi buldu. Bakalım bizi neler bekliyor. Görüşmek üzere.